Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şair'in Yeri Halı Yıkamadan Deniz. E, bu videomuzda kılçık tabancasını nasıl kullanacağını, iğnesini nasıl takacağımızı, işte kılçığı nasıl takacağımızı bunları göstereceğiz. E, birçok arkadaşın e, bilmediğini gördük bu konuda. E, o yüzden kılçık makinesinin tabancasını nasıl kullanacağını bu videomuzda açıklamalı bir şekilde göstereceğiz. Abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı bir video olur yine diğer videolarımız gibi. Kendinize iyi bakın. Videomuza başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kılçık tabancasının nasıl kullanıldığını göstereceğiz sizlere. Şurada iğnenin üstünde e, görüyor musunuz? Bakın bir küçük bir yamukluk var. Böyle bir girinti var iğnenin üstünde. Bakın şurada görüyor musunuz? Bir girinti var. O girinti tabancamızın üst kısmına üst kısmına gelecek şekilde buraya, ondan önce şu kenardaki bakın ayar yeri var. Orayı açmamız gerekiyor. İğneyi sıkıştırma yeri o. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? İndirdikçe orayı iğneyi sıkıştırıyor. Bu orada küçük bir plastik, metal plastik var. O kaldırıyor. Onu kaldırıyorsunuz. İğnemizi sokamadık iyi mi? Vay arkadaşlar. Hı. Bakın bu kolu düz bir şekilde getiriyorsunuz ki iğnenin yuvasını açsın o. Ama iğnemizi tamamen taktıktan sonra, şu şekilde taktıktan sonra bu kolu geriye çevirip iğnemizi güzelce sıkıştırıyoruz. Geri çıkmaması için iğnemizin, bakın çekiyorum çekmiyor. Tamam mı? <clears throat> Yani kılçık kutumuzdan bir tane kılçık alalım. Şu bir tane kılçığımızı alıyoruz. Bu kılçığın şurada şu şekilde şöyle arkasını kırmızılaştırayım daha iyi görürsünüz. Bakın artı şeklinde görüyor musunuz? Şöyle tutayım. Bakın burası artı şeklinde görüyor musunuz? Bu artı şeklinde olan kısım şurası yani. Bu artı şeklinde olan kısmı bakın burası da bu şekilde artı gördüğünüz gibi. Buraya sokuyorsunuz bu şekilde. Bu kaba kısım bu tarafta kalacak. İnce artı kısım bu tarafa gelecek. Bu şekilde şuradan bir tane yapalım mesela. Şuna yapalım. Bakın gördüğünüz gibi tutuyor. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Bakın hepsi gördüğünüz gibi tutuyor. Bir de bunu halımızda deneyelim. Halıda yapmayı deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyimizi hazırladık. Şimdi de kılçık tabancamızı halının üzerinde deneyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bunu sokuyorsunuz ya da etiket yapacağınız ne varsa işte onu sokuyorsunuz. Elbise etiketi falan. Bunu takıyorsunuz. Bakın bu şekilde buradan tutuyor. Bunu bu şekilde sokuyorsunuz. Bu, bu şekilde buradan tutuyor.
Bu şekilde yaptığınızda bu şekilde de tutturuyorsunuz. Siparişleriniz için arayabilirsiniz. Aynı zamanda satışını yaptığımız bir ürün. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Tabancayla bunu kaldıracağız. Şimdi bu tabancayı kaldırmadan önce ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu iğne elinize batar. O yüzden bunun muhafaza ağzı var bu şekilde. Bu muhafaza ağzını buraya takıyorsunuz bu şekilde. Bunu buraya takıyorsunuz. Bu burada biraz serttir zaten, çıkmaz bu böyle bu şekilde. Bu hiçbir şekilde en azından elinize ayağınıza yanlışlıkla batıp ne yapmaz? En azından bir koruma görevi olur. Bunu takmayı unutmayın işiniz bittikten sonra mutlaka. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.